Lisede ilk senenizin yorucu olan birinci dönemini geride bırakıyoruz. Şöyle bir derin nefes alacağız. Çünkü dokuzuncu sınıfın ilk yarısı gerçekten şok etkisi yaratabilir. Bunu daha önceki videolarda da söylemiştim. Ortaokuldaki o rahatlık gitti. Yerine bir sürü ders, uzun konu anlatımları ve daha ciddi sınavlar geldi. Belki de notların beklediğin gibi gelmiyor. Belki de çok zorlandınız. Ama moral bozmak yok. Önümüzdeki on beş günlük altın değerinde bir zaman dilimi olacak. Bu videoda hem lisenin tadını çıkarıp nasıl dinleneceğiz, hem de o biriken konuları üzerimizden nasıl atlatacağız? Hepsini konuşacağız. Çayınızı kahvenizi içerken beni de iyice dinleyin. Dürüst olalım, dokuzuncu sınıfın ilk dönemi sadece derslerle değil, yeni bir çevreye ve yeni bir arkadaş grubuna alışmakla geçti diyebiliriz. Bu seni yordu. Tatilin ilk haftasında olduğunda da bu yorgunluğun devam edecek. Bu yüzden kitapların kapağını daha az açacaksınız. Eğer hemen yoğun ders çalışmaya başlarsan ikinci dönem geldiğinde ben bittim, öldüm, anne baba demeye başlarsınız. Git arkadaşlarınla dolaş, sinemaya git, dışarı çık, gez, uykunu al, hobilerine vakit ayır. Yani lise sadece sınav demek değil. Bu yüzden sadece ders çalışmak da değil. Bu yılları yaşamak da önemli. Kendini ödüllendir. Çünkü bu ilk dönemi kazasız belasız atlattık diyebiliriz. Ama eksikler varsa da bunları ilk hafta hafiften belirle, ufak tekrarlar yap. Gelelim ikinci hafta olduğunu. Hocam ne yapacağız? Lisede bir gerçek var. Konular zincir gibi birbirine bağlıdır. dokuzuncu sınıfın ilk dönemindeki matematik konularını tam anlamadıysan onuncu sınıfta ve ileride çok zorlanırsın. Tatilin ikinci haftasında günde sadece iki ya da üç saatini temel konulara ayır. Ama oturup tüm kitabı bitirmeye çalışma. <laughs> Sadece ben burada neyi anlamamışım dediğin o kritik noktaları belirle. YouTube'dan birer özet video izle, yirmi otuz soruyla o konuyu sabitle. İnan bana, bu seni ikinci döneme çok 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 büyük büyükten kurtaracak. Bir de tabii ki kitap okumak. dokuzuncu sınıfta okuma alışkanlığını kaybeden çok öğrenci oluyor. Ama T Y T, A Y T dediğimiz o büyük sınavlar aslında hızlı okuyup anlama sınavları. Yani tatilde kendine bir kitap seç. Günde sadece on beş yirmi dakika dahi olsa bu kitap okumaya alışkanlık kazanın. Çünkü bu size hem kültürünüzün gelişmesinize hem de vizyonun gelişmesine de katkı sağlayacak, hem de sınavlara katkı sağlayacak. Biliyorum telefon elimizden düşmüyor. Reels, TikTok, oyunlar, ama tatil demek sadece ekrana bakmak demek değildir. Ekran karşısında geçen beş saat seni dinlendirmiyor arkadaşım. Tam tersine beynini uyuşturuyor. Tatil bitmeden bir gün önce ikinci dönemde hangi derslerin seni beklediğine bir göz at mesela.
Şöyle bir sayfaları karıştır. Sadece ne göreceğim diye bakmak bile okula başladığında o yabancılık hissini üzerinden atmanı sağlayacak. Bir hazır bulunuşluk sağlayacaksınız. Unutmayın gençler, lise hayatınızın daha çok başındasınız. dokuzuncu sınıf bir maratonun ilk kilometreleri. Hatalar yapabilirsiniz. Bazen yorulabilirsiniz. Çok normal. Önemli olan o hatalardan ders çıkararak yola devam edebilmek. Bu tatili kendinizi bulmak, dinlendirmek ve küçük eksikleriniz varsa kapatmak için kullanın lütfen. Kendinize güveneceksiniz. Yani pes etmeyeceksiniz. Siz zaten zoru başardınız ve liseli oldunuz artık. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. İyi tatiller şimdiden.